İşte sana kodsuz mobil uygulama geliştirebileceğin bir başka platform. Bu platform yapay zeka ve React Native kullanarak mobil uygulamalar geliştirip markete yüklemeni sağlıyor. Platformun ismi Rork nokta com. Buraya geliyorum. Bana bir Q R kod. İstediğim mobil uygulama promptunu bu şekilde giriyorum. Enter'a bastım. Sol tarafta uygulamayı geliştirirken sağ tarafta da ön izlemesini sağlıyor mobil uygulamanın. Şu sağ tarafta da Q R kodu tarayarak gerçek telefonunuzda test etmenizi sağlıyor. React Native Expo kullanarak. Burada integration alanında backend diye bir alan var. Backend tarafında kod yazmasını ve backend işlemlerinizi yapmanızı sağlıyor. Entegre etmiş oluyorum. Burada yine kodumuzu görebildiğimiz bir alanımız var. Preview seçeneğinin yanında. Şurada download code dediğimizde kodumuzu indirebiliyoruz. Şu sağ yukarıdaki alanlarda cihazlarımı değiştirip Apple, Android ve web gibi cihazlarda nasıl gözüktüğünü görebiliyorum. Yine burada Publish diye bir seçeneğim var. Publish seçeneğine bastığımda Publish to App Store alanı var. Örneğin Publish to Google Play dedim. Burada App Store'a ve Google Play'e nasıl göndereceğimi detaylı bir şekilde anlatan dokümanları var. Bu adımları uygulayarak Expo'nun özelliklerini kullanarak uygulama build'lerinizi, uygulamadan aldığınız build'lerinizi marketlere göndermenizi sağlıyor. Bu tür platformları ve bilgileri kaçırmamak için takip etmeyi unutma.